Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler arkadaşlar. Kenarda mutlaka ballı çıtamız vardır arkadaşlar. Şimdi örneğin şu tür ballı çıtalarımızı verirsek daha güzel olur bence. Bak, arılar buralara doğru gelir. Yer balı. Hava ısındıkça. Keza burası da böyle. Ama diyelim ki böyle değil çıtalarımız da şöyle her tarafı sırlı diyelim. Farz edelim ki bu çerçevemizin de ta buraya kadar sırlı, burası gibi diyelim. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Yani sırrı delemeyebilir. Özellikle zayıf arılar buna ulaşamayabilir. Açlıktan ölebilir bal olduğu halde. Yapmamız gereken olay şudur. Bu sır darağımız şöyle bir yol açılır hafiften. Bak şu şekilde, şu şekilde bir yol açarız. Arımıza hemen veririz bunu. Çerçeveleriyle fazla oynamadan bu şekilde arkadaşlar verebiliriz arılarımıza bunu. Evet, şunu şöyle bırakalım. Ve bu çerçevemizin arkasında diyelim ki ta buraya kadar sırlı olduğunu kabul edelim. Ne yapmamız lazım? Bu şekilde fazla şöyle bir yol açarız. Arılarımız gerisini halleder inşallah. Bu çıtamızı da şurada bir arıya vermek istiyorum arkadaşlar. Keki var ama sadece kekle bu iş olmuyor. Evet, bu balımızı da bu arımıza yavaş bir şekilde veriyoruz. Evet, hemen kapatalım. Devam edelim. Evet, arımızın ağzını kapağını kapatıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani hepinize tek tek saygılar, selamlar sunuyorum.